Evet, şimdi dikdörtgende alan hesaplamayı öğrendik. Hemen bununla ilgili bir test çözelim. A B C D dikdörtgen, A E açıortay, uzunlukları şekil üzerine göstermiş, mavi boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki burada kırk beş kırk beş derece olarak bölecek. Çünkü dikdörtgenin bir iç açısı doksan derecedir. E burası doksan ise o zaman şurası kırk beş derecedir. İkizkenar üçgen oluştu. O zaman buraya altı kalacak. Kısa kenar altı olduğuna göre şurası dörttür artık. Şimdi o zaman dikdörtgenin tamamının alanı, yani alan A B C D uzun kenar çarpı kısa kenardan altmış santimetre kare gelir arkadaşlar. Ee, biz eğer beyaz şu A D E üçgen alanına bakarsak A D E üçgen alanı altı çarpı altı bölü ikiden on sekiz santimetre kare gelecek arkadaşlar. C E F şurası dik olacağından dolayı alan C E F diyelim. C E F üçgen alanı ise dört çarpı iki bölü ikiden burası da dört santimetre kare gelecek. Bu durumda biz altmıştan şu on sekizi ve dördü çıkartırsak geriye kalan otuz sekiz santimetre arkadaşlar ne olmuş olacak? Geriye kalan bu otuz sekiz santimetre mavi boyalı bölgenin alanına eşit olacak diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. A B C D dikdörtgen, A C bir köşegen, E C A E'nin dört katına eşitmiş. O zaman ben A E'ye x dersem E C'ye dört x diyeceğim. C E B'nin oranının D E A'ya oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle diyoruz. Eğer ben buraya S dersem bu üçgen alanına, bu x'e S ise dört x'e dört S olmalı. Çünkü bu iki üçgende yükseklikleri birbirine eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar nedir? Tabanlarıyla orantılıdır. E buranın tamamı beş S olmuş oldu. O zaman diyoruz ki arkadaşlar x'e S ise dört x'e dört s'tir. Köşegen ne yapıyordu? Dikdörtgenin alanını iki eşit parçaya bölüyordu. Dolayısıyla burası da tamamı beş S olmalı. Şimdi C E B üçgen alanı dört S olmuş oldu. D A E üçgen alanı S olmuş oldu. Bunları sadeleştiririz ve doğru cevabımızı dört olarak bulmuş oluruz. Üçüncü sorumuza bakalım. A B C D dikdörtgen, A E eşittir E B'ye, D F eşittir F A'ya, K E diktir F K'ya. E, taralı alan on beş birim kare olduğuna göre A E F K dikdörtgen alanı kaç birim karedir diye soruyor. Hemen bakalım. Şuralara A A diyelim, şuralara B B diyelim. Şimdi toplam alan nedir arkadaşlar? iki A çarpı iki B'dir. Peki beyaz bölgeli alan nedir? A B'dir. Şimdi burada dört A B'den bir A B'yi çıkarttığımızda on beş birim kare olmuş. Yani üç A B on beşe eşitmiş. O zaman bir A B kaçtır? beştir. A B'nin alanı beş santimetre birim kare olduğuna göre arkadaşlar, o zaman bu A E F K da zaten A B'ye eşittir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. A B C D dikdörtgen, A C köşegen, D E diktir A C'ye, A E dört birim, D E sekiz olduğuna göre mavi boyalı bölgenin alanını istiyor bizden. Şimdi bakalım.
Öncelikle diyoruz ki arkadaşlar burası bir e, dik yani Pisagor teoremi oluşturacak. Pisagor teoreminden sekiz dört yani dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa kısa kenar yani hipotenüs küçük olan kenarın kök beş katıdır. Dolayısıyla burası dört kök beş olacak. Şimdi dikten dikilmiş şuraya x diyelim. O zaman Öklit teoreminden sekizin karesi eşittir dört çarpı x'tir. altmış dört eşittir dört çarpı x'tir. X'i buradan on altı olarak bulmuş oluruz. Peki şimdi arkadaşlar bakalım. Diyoruz ki sekiz çarpı on altı bölü iki şu beyaz üçgenin alanını verecek. sekiz çarpı on altı bölü iki. Buradan arkadaşlar sekiz kere sekizden kaç elde etmiş olduk? altmış dört. Burası da sekiz çarpı dört bölü ikiden on altı gelir. Ve bakın bu köşegen ne yapıyordu? İki eşit parçaya bölüyordu bu dikdörtgenleri. Ve bakın dört tabanına ait alan on altı ise burası da on altıdır. on altı tabanına ait alan altmış dört ise burası da altmış dörttür. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacak diyoruz. Beşinci sorumuza bakalım. E F'nin üç katı A B'ye eşitmiş. O zaman ben E F'ye x dersem eğer A B'ye ne diyeceğiz? üç diyeceğiz, üç x diyeceğiz arkadaşlar. K L'nin beş katı da D C'ye eşitmiş. O zaman K L'ye de Y dersek D C bunun beş katı olacak. C E F'nin alanı on beş birim kare olduğuna göre K A L'nin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Hemen bakalım. Şimdi şöyle diyeceğiz. Burada kendimize şöyle bir köşegen çizelim. Çizdiğimiz bu köşegen sonucunda arkadaşlar bakın şu üçgen yani A D C üçgen alanı ile A B C üçgen alanı birbirine eşit olmuş olacak. Peki burası eğer on beş ise arkadaşlar buranın tamamı üç x'ti, öyle değil mi? Yani x tabanına ait alan on beş ise üç x tabanına ait alan kırk beş olmalıdır. E buradaki A B C üçgenin alanı yani alan A B C kırk beş santimetre kare kırk beş birim kare olduğuna göre A D C üçgenin alanı da kırk beş birim kare gelmelidir. Peki bakın bu sefer şurası kaçtı arkadaşlar? Şurası D C'nin beş katı demişti. beş y. Yani bu sefer beş y kırk beş birim kare ise biz tek y'yi soruyoruz. Burada hemen nasıl, nasıl, nasıl yapacağız soru işaretini? beş y çarpı soru işareti eşittir y çarpı kırk beş. Y'ler gitti. Soru işareti dokuz birim kare olursa ancak doğru cevabımıza ulaşmış oluruz. Geldik diğer sorumuza. A B C D dikdörtgen uzunlukları ve diklikleri vermiş. Mavi boyalı bölgenin alanını istiyor. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım, şuraya x diyorum. Yine dikten dik indiği için Öklit teoremi yani x kare eşittir iki çarpı ondan x'i buradan kaç olarak bulmuş oluruz arkadaşlar? iki kök beş olarak bulmuş oluruz. Şimdi x'imizi bulduk. Ee, şurası dik. Peki burada arkadaşlar hipotenüs bunun kök beş katı kadar gelmiş. Ne zaman kök beş katı kadar gelir? Dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa küçük kenarın kök beş katı kadar gelirdi. O zaman burası dört olmalı. Ya da işte Pisagor'dan direkt burayı da bulabilirdik. X kare eşittir sekiz çarpı iki de yapabilirdik. O zaman dört kere sekiz otuz iki. otuz ikiyi ikiye böleriz on altı. Yani şu beyaz üçgenin alanı on altı. E burası on altı ise arkadaşlar aynı tabana ait oldukları için burası da on altıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği gelecek diyoruz.
Geldik yedinci sorumuza, iki bin yirmi A Y T sınavında sorulan bir soru. Kenar uzunlukları otuz kırk birim olan dikdörtgen şeklindeki bir çerçeve dört köşesine çivi çakılarak A B kenarı yere paralel ve yerden yüksekliği H birim olacak şekilde e, şekil birdeki gibi duvara asılıyor. Sonra A köşesi hariç, A köşesindeki çivi hariç diğer çiviler gevşeyip düşüyor ve A köşesi etrafında dönen çerçeve C köşesi yere değdiğinde şekil ikideki gibi tüm köşeleri duvara değecek biçimde dengede kalıyor. Buna göre B ve D köşelerinin yerden yükseklikleri birbirine eşit olduğuna göre H kaç birimdir diye soruyor arkadaşlar. Bakın. Öncelikle diyoruz ki arkadaşlar şuradan köşegenimizi bir çizelim. Köşegenimizi şöyle çiziyorum bakın. Köşegenimi çizdikten sonra otuza kırk ise köşegenimizin uzunluğu kaçtır arkadaşlar? ellidir. Dolayısıyla aynı zamanda bir de şunu söyleyeceğiz. Köşelerden köşegene indirdiğimiz doğru parçaların uzunlukları birbirine eşittir. Yani şu A'dan indirdiğimiz, A'dan köşegene indirdiğimiz doğru parçasıyla bu C'den köşegene indirdiğimiz doğru parçaların uzunlukları birbirine eşit olacak. Ve aynı zamanda bakın bu parça şunları da eşit olacağından dolayı hepsi birbirine eşit. Ne diyelim mesela x, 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 x diyelim. Şimdi arkadaşlar alandan yapabiliriz. Bakın ben şuraya da x dedim, doğru mu? Yani x çarpı B D uzunluğu bölü iki dersek eğer, B D uzunluğu bölü iki dersek burası kaç yapmış olacak? yirmi beş x yapacak arkadaşlar. Peki bu yirmi beş x neye eşit olacak? Dikdörtgenimizin tamamının alanının yarısına eşit olacak. Yani otuz çarpı kırk bölü ikiye eşit olacak. Buradan kaç gelir arkadaşlar? Şunları sadeleştirirsek altı yüz gelir. Peki arkadaşlar diyoruz ki altı yüz kaça eşit olmuş oldu? yirmi beş x'e eşit olmuş oldu. Buradan x'in kaç olduğunu söyleyeceğiz o zaman. X'in buradan diyeceğiz ki otuz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki x otuz ise h kaça eşitti peki? Bakın h zeminden A'ya kadar olan uzaklık. Bakın burada zeminden A'ya kadar olan uzaklık neresi? iki x olmuş olur. Zeminden A'ya kadar olan uzaklık. Bir burada x var, bir de burada x var. H burada iki x eşittir. E bir tane x otuz ise o zaman iki tane x altmıştır. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak diyoruz. Geldik diğer sorumuza. Aşağıda bir bahçeye yapılan kapı görseli görülmektedir. Boyu yüz yirmi santimetre olan bahçe kapısı doksan derece açıldığı zaman A ile A üssü noktası arasındaki en kısa uzaklık yüz altmış santimetredir. Bahçe kapısının alanı kaç metrekaredir diye soruyor. Bakın bahçe kapısını kapattığımızda şu kenar şu kenarla çakışıyor. Dolayısıyla bunlar birbirine eşittir. Yani kırk beş kırk beş derecedir. Eşit olan kenarlardan birinin kök iki katı bize hipotenüsü vereceğine göre hipotenüs uzunluğunu kök ikiye bölerek de şu eşit kenarlardan birini bulabiliriz. O zaman yüz altmış bölü kök ikiden arkadaşlar burayı kök iki ile genişletirsek yüz altmış kök iki bölü ikiden seksen kök iki gelmiş oldu. Yani kapının şu kenarını kaç olarak bulduk? seksen kök iki olarak bulmuş olduk. Fakat bizden santimetre olarak vermiş, metre olarak istiyor. yüz yirmi santimetreyi metreye bulmak için ne yaparız? yüze böleriz. bir virgül iki metre gelir. seksen kök iki santimetreyi de eğer yüze bölersek şu sıfırlar gitti. sekiz ile onu da iki ile sadeleştirdim.
dört kök iki bölü beş metre olarak gelecek arkadaşlar. Bunların çarpımını istiyor, yani alanını. Şimdi bir virgül iki kaçtır? on iki bölü ondur. Çarpı dört kök beş diyoruz. dört kök iki. Şöyle yapalım. dört kök iki bölü beş diyoruz. dört kök iki bölü beş. Şunları sadeleştirelim. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm beş. Çarparsak da bunları yirmi dört kök iki bölü yirmi beş olarak doğru cevabımızı A seçeneği olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Ön yüzü pembe, arka yüzü siyah olan dikdörtgen biçimindeki bir kağıdın kenar uzunlukları üç ve beş sayıları ile doğru orantılıdır. O zaman ben kısa kenara üç, uzun kenara beş diyeyim mesela. üç K, beş K diyebiliriz ama K'lara bir verdiğimizi düşünelim. Bu kağıt B köşesinden geçen kesikli doğru boyunca şekildeki gibi katlandığında C köşesi A D kenarı üzerine denk gelmektedir. Buna göre şekil ikide oluşan siyah üçgenin alanının pembe dikdörtgenin alanına oranı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi ben buraya üç dedim. Bakın bu C B nedir? Benim şu uzun kenarımdır aslında. Yani beş. E şurası dikse buranın dört olduğunu söyleyebilirim. O zaman buraya da bir kalacak. Şuraya x diyelim. Şuraya y diyelim. Bu durumda x artı y doksan olmuş oldu. Bakın şu D nedir? doksandır. E şurası da zaten dikdörtgenin uzun kenarı, yani şu köşesi olduğu için burası da diktir. O zaman burası bütünlerinden dolayı y ise şuraya x kalıyor. Neden? Çünkü ben x artı y'nin doksan olduğunu söylemiştim. E burası x, o zaman buraya da y kalacak. Şimdi şuradaki küçük pembe üçgenle aşağıdaki C A B üçgeni arasında artık açı açı benzerliği oluşmuş oldu arkadaşlar. Bakın buradaki y'nin karşısı bir, buradaki y'nin gördüğü kenar üç. Burada x'in gördüğü kenarı D E uzunluğu olduğunu biliyoruz. Burada x'in gördüğü kenar dörttür. O zaman dört eşittir üç çarpı D E'den biz D E kenarın uzunluğunu dört bölü üç olarak bulmuş oluruz. Peki C E uzunluğu kaçtır o zaman arkadaşlar? C E uzunluğu ise tamamı üçtü bu kısa kenarın. üç eksi dört bölü üçtür diyeceğiz ve buradan beş bölü üç gelecek. Şimdi siyah üçgenin alanı o zaman beş bölü üç çarpı dik kenarlar çarpı beş bölü iki diyeceğiz. Yani buradan yirmi beş bölü altı gelecek. Pembe dikdörtgenin alanı ise beş çarpı üçten on beş gelir. Siyah üçgenin alanının pembe dikdörtgenin alanına oranı diyor. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. beşe böldüm beş, beşe böldüm üç. Buradan da arkadaşlar doğru cevabımızı beş bölü on sekiz olarak bulmuş oluyoruz. Ve geldik testimizin son sorusuna. Dikdörtgen biçiminde bir havlunun bir yüzü mavi, diğer yüzü beyaz renklidir. Bu havlu doğrusal bir askıya, havlunun kısa kenarları askıya paralel olacak şekilde asılıyor. Havlunun yüzlerinin üst üste gelmeyen kısmının uzunluğu havlu şekil birdeki gibi asıldığında altı santimetre, Şekil ikideki gibi asıldığında on iki santimetre oluyor. Havlunun mavi yüzünün şekil birde görünen kısmının alanı şekil ikide görünen kısmının alanının oranı beş bölü dörttür. Havlunun uzun kenarı kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi bakın şurada mavi böl-, e, mavi bölgelerin oranı, alanları oranı beş bölü dörtmüş. E zaten kısa kenarları birbirine eşit. O zaman biz uzun kenarları arasındaki oran alanları oranını verecek. Yani şuraya eğer beş K dersek o zaman şurası kaç olacak? dört K olacak. Peki bu havluyu şöyle açtığımızı varsayalım arkadaşlar. Burası beş K ise o zaman burası da beş K olacak. Aynı şekilde bunu da açalım. Pardon, şurası dört K dedik. Çünkü oran beş bölü dörttü. Şurası dört K dedik. Burayı da açtığımızı farz edelim. Burası da dört K olacak. E, aynı havludan bahsettiğimiz için şu uzun kenar birbirine eşit olacak. Yani beş K artı beş K artı altı eşittir. Şuradaki uzun kenardır. dört K artı dört K artı on iki. Buradan on K artı altı eşittir. sekiz K artı on ikidir diyoruz arkadaşlar. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa attım. iki K eşittir altı, K eşittir üç geldi. Bu durumda herhangi bir eşitlikte K gördüğümüz yere üç yazarsak, mesela şurada yazalım. on çarpı üç artı altıdan doğru cevabımızı otuz altı santimetre olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Ve böylelikle test on beşin de sonuna geliyoruz.